Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. 4 Ekim önümüzdeki Cuma günü arkadaşlar gold desenli sunumluklar geliyor. Şöyle ilk olarak arkadaşlar gold desenli şekerlik 15 santimlik. Şöyle arkadaşlar şu iç kısım aynalı, şu şekil düşünün arkadaşlar. 4 Ekim Cuma günü satışlarda olacak. Gold aynalı şekerlik fiyatı 189 lira. BİM'lerde her üründen birer adet geliyor BİM'lere. Tabi yoğunluğun olduğu yerler 2-3 tane de gönderebiliyor BİM. Aynalı şekerlik fiyatı 189 lira arkadaşlar. Hemen bir ikinci ürünümüz gold aynalı sunumluk arkadaşlar. 20 santimlik şöyle aynalı, aparatlarını birleştirmedim çünkü tekrar kutusuna koyup satış yapacağız. Şu desen arkadaşlar. Bunun fiyatı arkadaşlar 199 lira. Gold sunum aynalı 20 santimlik fiyatı 199 lira. Rota markasında arkadaşlar. Şekerlik ve sunumluk. Üçüncü bir ürünümüz ise arkadaşlar dikdörtgen aynalı tepsi. Şöyle gold desenli. Bunun fiyatı arkadaşlar 279 lira. 279 lira arkadaşlar dikdörtgen aynalı tepsi. 37 santimlik gold. 4 Ekim Cuma günleri satışlarda olacak. Fiyatı 279 lira arkadaşlar. Şöyle sunumluk 199 lira, 200 lira. Şurada aparatları var. Bu da gold şekerlik arkadaşlar. Şu uç kısımdaki aparat da iç kısımdadır arkadaşlar. 4 Ekim Cuma günü BİM'lerde satışlarda olacak.
Gold desenli ayna 279 lira. Sunumluk 20 santimlik 199 lira arkadaşlar. Ve gold şekerlik fiyatı 189 lira arkadaşlar. 4 Ekim Cuma günü satışlarda olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın. Gelen ürünleri şöyle açık bir halini sizlerle paylaşıyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Alan herkese şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Herkese hayırlı alışverişler. 4 Ekim Cuma günü satışlarda olacak.